يرى الإمام النورسي القرآن؟ ليس القرآن هو الكلام الذي نزل على محمد من السماء، ليس هذا المراد. ما هو القرآن؟ يقول القرآن كتاب شريعة، كذلك هو كتاب حكمة، كتاب دعاء وعبودية، كذلك كتاب أمر ودعوة، كتاب فكر، هو كتاب واحد فيه كتب كثيرة. المقصد أن بعض الناس يقولون القرآن كتاب تاريخي ليس فيه أحكام، البعض يقول القرآن كتاب ثقافة ليس فيه أحكام وحدود وليس كتاب عبادة وليس. فهنا يقول لا، القرآن فيه حكم وفيه أوامر وفيه نواهي وفيه شريعة تحكم، وفيه شريعة تحكم، وفيه دعوة وفيه وعظ وفيه إرشاد وفيه حكمة وفيه علم. فمسألة أن نقسم القرآن هو كتاب وعظ وإرشاد وفقط، لا، الإمام النورسي ينظر إلى القرآن على أنه كتاب شريعة وكتاب دعوة، كتاب حكم ودنيا وكتاب دولة، هكذا.
Evet, Kur'an-ı Kerim'in tarifi konusunun dikkatini çekmiş arkadaş hocamızın. Gerçekten Kur'an ilimleriyle meşgul olanlar bilirler. Kur'an-ı Kerim'in tarifi çok kısa olarak ifade edilir genelde.
نعم.
İşte Kur'an-ı Kerim Allah'ın
القرآن المنزل على محمد بالوحي من السماء، هكذا.
işte peygamberimize Cenab-ı Hak tarafından Cebrail vasıtasıyla vahyedilmiş ve cümleleriyle ibadet edilen bir kitaptır. Ayetleriyle diye.
ويبدأ من البقرة وينتهي بالفاتحة.
Bakara'dan başlar. Bu kadar. En önemli Kur'an ilimlerinde yapılan tarif, tabii tarif çok kötü bir tarif değil ama çok eksik. Eksik olduğunu burada yapılan Kur'an tariflerinden anlıyoruz.
Evet.
Diyor ki, özetleyecek olursak Kur'an Allah'ın zat, sıfat, esma ve şuunatının kavli şarihi. Üstadın ifadeleri oradan almış kısaca. Tefsiri vazıhı, bürhan-ı katığı, tercüman-ı satığı, aynı zamanda uhrevi alemlerin de haritasıdır diyor. Her birisi açıklanmayı gerektirecek cümleler bunlar. Kur'an bir şeriat kitabı, hikmet kitabı, dua kitabı, ubudiyet kitabı. Bakın ubudiyet kitabı sadece bir cümle ama diğerleri de var.
Evet.
Efendim emir ve davet kitabı, zikir kitabı, fikir kitabıdır. Ben öyle düşünüyorum ki bunların her birisi bir kitap kadar çalışma yapılması gereken hususlardır. Mesela bir fikir kitabı diyor, bugüne kadar Kur'an'ın tefekkür boyutunu ortaya çıkaran hiçbir çalışma olmamıştır. Görmedim ben. Ne Türkçe'de ne Arapçada var mı bilmiyorum. Türkçe'de çok araştırdım. Kur'an bir tefekkür kitabıdır. Var mı? Baştan sona tefekkür halbuki. Ama yok. Bak Risale-i Nur Kur'an'ın bu tefekkür boyutunu aslında çok yönleriyle izah etmiş ve açıklamış. Ama müstakil bir tefekkür kitabı yok mesela. Hepsinin ele alınması gerekir diye düşünüyorum. O tek bir kitaptır ama aynı zamanda insanın manevi ihtiyaçlarından dolayı birçok kitaplar içine almış olan tek bir kitaptır.
نعم.
Evet.